Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün böyle bir şey aldım, slime. Açacağız, oynayacağız şimdi. Sesi iyi dinleyin. Buna abone olan bir kişiye adını yazacağım ve vereceğim ilk kişi. Hadi arkadaşlar bir yirmi abone olalım ya. Arkadaşlar sakın Şükriye Cansever diye bir kanala abone olmayın. Herkese küfür ediyor. Benim arkadaşıma da küfür etti. Yusuf senin bir tarafını sikersen filan diyor. Ona abone olmayan ilk kişiye bunu vereceğim. Adını yazacağım. Yorumlara yazın adınızı. Vereceğim. Bak kopmuyor bir de. Bak. Bakın. Yani. Hadi bay bay.